Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Nocturne oynuyoruz. Karşımızda Nunu var. Elomuz Zümrüt dört, Zümrüt üçe çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Nocturne oldukça hızlı orman dönebilen bir şampiyon. Dolayısıyla öncelikle bir altı olmaya çalışalım. Ondan sonra aksiyonlu kısımlarda kayda gireceğiz. Hadi bakalım, devam. Dostlar şöyle araya bir bilgilendirme girelim. Nunu tapta Trenci Jack ile mücadele ediyor. Orada Trenci Jack acaba çıkartabilecek mi iki ikili diye bakıyorum. Hiç fena değil dostum. Eline sağlık diyelim. Bu arada Trenci Jack de o girdiğimiz dostlarımızdan bir tanesi. Ancak ses de yok. Dolayısıyla tam olarak iletişim sağlayamıyoruz ama idare ediyoruz diyelim. Nunu'yu tapta görünce ben de direkt Ejder'e başladım. Soraka'da son vuruşu yaptı. Oldukça temiz. Haydi bakalım. Devam derken bir mide bir gideyim. Burada bir şeyler olacak gibi. Yakalayabilir miyiz diye bir bakacağım dedi. Pek mümkün gözükmüyor. Tamam. Fazla da zorlamanın anlamı yok. Lux birazdan yatar. Hadi bakalım. Devam. Dostlar. Jack burada Warwick'i yakalamış. Ben de oraya katılmak istiyorum. Var mı bir stun'ın bir şeyin Jack derken Warwick çok temiz bir şekilde kurtulmayı başardı. Belki de Warwick'in ultisini atmayı, atmasını bekledikten sonra girsek bizim için daha iyi olabilirdi diyeyim. Dakika on, elli altı farm takımda e, dört altı geride ancak fena bir maç değil. Haydi bakalım devam. Dostlar şöyle Warwick'e doğru ilerliyorum. Warwick'i burada yakaladık. Bir korkutursak bu iş olur bence dostum diyelim. Hiç fena değil. Warwick'i çıkarmayı başardık. İş görür. Dakika on birde bir sıfır bir skorumuz var. Eğer şuradan da bir iki böcek, böcek ayıklayabilirsek değmeyin keyfimize. Hadi bakalım. Devam. Dostlar alt koridorda bir aksiyon var. Ben de oraya dahil olacağım. Burası hiç fena değil diyelim. Şuradan Milio'yu çıkarsak acaba Jinx'i yakalayabilecek miyiz diye bir bakıyorum. Jinx zaten vermiş gibi oldu kamikazesini. Tamam. Ee, durumumuz üç sıfır iki, dakika on üçte. üç sıfır iki skorumuz, yetmiş altı farmımız da var. İş görür. Birazdan ejder gelecek, yedi saniyeye ejder alıp yolumuza devam edeceğiz. Hadi bakalım. Dostlar ormanda Nunu'yu yakaladım. Nunu'ya bir çalışmaya başladım. Şu taraftan bana doğru bir şeyler gelebilir mi diye bakıyorum. Evet gelebilir. Bizim takım nerelerde yok. Hani olsa ultim de yakındı. Belki bir ulti bakabilirdik. Alt tarafa Milio'ya doğru diyebilirim. Hmm, yok tamam. Biz yukarı doğru çıkalım. Yukarıda bir aksiyon var gibi. Jack orada Warwick'e biraz sataşmış. Ben de oraya şöyle yavaş yavaş gideyim. Biraz oh Jack hallettim işini. <laughs> Tamam. Evet hayır Jack. Jack yaşa Jack. Jack yaşa dostum yaşa. <laughs> Maalesef Warwick, maalesef, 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 maalesef. Biraz yakın <laughs> ancak Warwick'i çıkarmayı başardık. Keşke Jack de beni birazcık bekleseydi dostum, gelmiştim yardımına diyeyim. Ee, ormanımın üst kısmı komple duruyor. Hemen oraya dönmeye başlayalım. Dakika on yedi, doksan dokuz farm, beş sıfır ikide skorumuz var. Maçta on üçe on üç, oldukça kafa kafaya bir maç. Devam. Dostlar girelim şöyle araya bir bilgilendirme. Ejder'e başladık. Ee, Nunu yalnız bu sefer bize doğru geliyor mu gelmiyor mu? Lux'u farmlıyorlar midde. dört beş sıfır, eh fena değil diyelim. Ejder'i hızlı bir şekilde çıkarmaya çalışacağım. Nunu da buraya doğru geliyor. Nunu benden daha iyi smite atabilir bu Ejder'e. Dolayısıyla bence çok bir şansım olmayacaktır diye düşünüyorum. Evet, Ejder'i terk etme vaktimiz gelmiş. Eğer Lux belki de midde durmak yerine gelip Ejder'de bana yardımcı olsaydı takım için daha faydalı olabilirdi. Hem de hayatta kalmış olurdu diyeyim. Soraka'yı da- darlamışlar burada. Oraya bir bakacağım. Evet, Jack de Zed'i çıkarmayı başardı. Soraka'dan güzel bir bait geldi. Tamam. Ee, devam dostlar. Hadi bakalım. Dostlar, Lux midde, Zed üst-, üstüne doğru gidiyor. Ben de Zed'e doğru gidiyorum. Bir şeyler çıkar mı diye bakacağız. Hmm, ultim, ultime tam üç saniye vardı. Çok sorun değil. Tahminimce bu sıralarda sağdan soldan bir yerden bir Nunu üstümüze gelebilir diyecektim. Ki geliyor, gelmiyor. Tamam. Ee, Nunu da geri çıktı. Şuraya bir totem atalım, bir bakalım ne var ne yok ortalıkta. Bir şeyler yapabiliyor muyuz? Bence artık bu Nunu'yu buradan çıkarmanın vakti. Kimse bir şey tutturamadı ona. <laughs> Nunu tereyağından kıl çekermiş gibi çıktı. Warwick biraz açılmış. Biz en iyisi Warwick'e beraber gidelim. Jack'le birlikte biz bu Warwick'i hallederiz. Haydi bakalım Warwick. Evet, Warwick ulti atacak muhtemelen bir yerlere. Nereye atacak? Nereye atacak? Ultisini kullandı mı bu? Ha, tamam, güzel. Güzel, tamam. Warwick. Ee, bari flash atmayaydım be dostum. <laughs> Tamam, iş görür güzel demiş. Hatta almış oldu Jack Warwick'ten. Haydi bakalım, devam. Dostlar, buralarda bir şeyler olacakmış gibi gözüküyor. Benim gözümde burada birkaç skill kullanmalarını bekliyorum. Ondan sonra da ay, çok derin daldım. Çok, çok derin, çok derin. Bir, biraz, biraz, biraz bir geriye çıkalım. Bence güzel oldu. Burayı güzel karıştırdık. Jack de orada çok güzel iş yaptı diyebilirim. Tamam. Nunu'yu gönderdiğimize göre artık bu bir baron açısı değil midir dostlar diyeyim. Jack benimle geliyor. Soraka.
Lux Varus'ta gelirse bu iş tamam olur. Takımca halledebiliriz. Şu ana kadar oyun oldukça kafa kafayaydı ancak çok güzel bir team fight'la e, bence ufak bir avantaj elde ettik. Bu avantajı iyi değerlendirip galibiyete çevirebilir miyiz? Göreceğiz. Haydi bakalım. Devam. Dostlar, mid'e doğru gidiyorum. Burada Lux'u biraz darlamışlar. Ben de varım dedim. Haydi Lux, haydi Lux. Ah, W'yu iyi ayarlayamayınca Warwick bizi korkuttu. <laughs> Ve şu anda Ejder'e el koymaya çalışıyorlar. Ben de buradayım yalnız. Oraya oynamak istiyorum açıkçası. Evet. Yalnız smite'im yok dostlar. Tek sorun burada bu. Ee, tamam. Şöyle bir bakalım geriden bir şeyler görebilecek miyiz? Eğer bir açı bulursam ultimi atmak istiyorum ancak maalesef ejderi kaptırdık. Benim smite da hala dönmedi dostlar. Ee, tamam, sorun değil, sorun değil. Giden bir ejder olsun. iki iki takaslamış olduk ejderleri. Çok sorun değil. Haydi bakalım. Devam. Dostlar, bizim takım üst koridoru itiyor. Ben de onların yanına doğru gidiyorum. Şurada Zed Soraka'ya bir sataşır mı diye baktım. Hayır. Evet Zed, evet Zed. Nereye, nereye? Gölgesini attığı gibi üstündeyim dedim ve bastım. Eyvah. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Kaç. Kaç, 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 kaç. <laughs> Tamam, tamam. Ee, son iki ultide de biraz fazla derin gidiyoruz. Bu biraz tehlikeli. Niye diyeceksiniz dostlar? Skorumuz altı sıfır sekiz. Üstümüzde beş yüz altınlık bir ödül var. Onu vermek istemiyorum. Ee, zaten dediğim gibi oyun hani kafa kafaya gidiyordu o son Baron fight'ına kadar. Ee, o yüzden biraz daha dikkatli olmam lazım bence. Dostlar, çıkalım mı geriye şöyle hafiften? Ne dersiniz? Ben geri dönmek istiyorum ama üstünde de bin üç yüz altın var. Tamam. Jack karşıladı. Ee, mavi var burada. Ben gideyim bir mavi alayım. Bu aşamada esirgediğimiz her mavi karşı takımın hepsinden esirgemek anlamına geliyor. Diyeyim, herhalde takım da geri dönüyor. Tamam, temiz. Haydi bakalım. Devam dostlar. Dostlar, bizim takım midde Zed'i kestiler. Ondan sonra baskıyı arttırıyorlar. Ben de oraya doğru yaklaşıyorum. Bakalım buradan bir inhib bir şey çıkartabilecek miyiz? Jack tanklıyor, ben tanklıyorum, ben de dalıyorum. Daldım dostum dedim, daldım. Jack'le birlikte daldık. Çıkartabiliyoruz bir şeyler. Şu kuleyi bir üstünden bir salayım. Ondan sonra... Ondan sonra Jinx bırak gıdıklamayı. <laughs> Fena değil, fena değil. İş görür şimdilik. Hazır Cenk şurayı tanklıyorken bir iki vuralım şuna bakalım çıkartabilecek miyiz? Ee, güzel bir oyun sergiledik sanki. Dakika yirmi dokuz ay yüz altmış sekiz farmımız, altı sıfır onda skorumuz var. Jack de oldukça temiz oynadı. Buradan da kendisine bir kere daha selam söyleyelim. Hiç fena değil şu anlık karşı takımın buradan oyunu çevirmesi için oldukça büyük bir çaba sarf etmesi gerekecek. Hiç kolay <laughs> olmayacaktır onlar için diyelim. iki saniye Milo, bir saniyede Warwick var. Warwick geldi. Evet, Warwick takılıyor ancak nafile. Haydi bakalım. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.